Ee, şimdi başlayacağız. Asya'nın Mobizen'i güncelleniyor. Benimkinde ben de o Mobizen'i indiriyorum. iki dakika kaldı diyor. Yine mi? Yine mi?
Yine mi amcalar?
Gene mi amcalar? Açayım mı bir müzik? Ee, arkadaşlar videoya başlamadan önce oyunun sesini kısıyoruz. <clears throat> Değil mi Asya?
Benim kısık.
Yoksa ses çok şöyle.
Yoksa arkadaşlar kötü sesler çıkıyor ve video beğenilmiyor. Dislike geliyor.
This like için bir Asya'ya vurun.
Dislike'a hayır.
<clears throat> Dislike için Asya'ya vurun. Oha Asya.
Mobizen güncellendi diyor. Ben iki dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar bu ne? Ah. Madde. Çok tuhaf. Ben de o Mobizen'i kullanayım. O yüklendi. O, o zaman ben de onu iki dakika, hatta bugünlük de bu kadar o zaman bu videoda. Diğer Mobizen'den görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar.